Selam, selam arkadaşlar, selam millet. Bugün sizlerle Undertale'ın ikinci bölümündeyiz. En son böyle karlı kışlı bir yere gelmiştik. Ya. Ya. Aa bak, burayı şey de yapabiliyoruz. Border was simple. Şöyle yapalım, en azından bir üst çatlası yok. Continue. En son böyle bir yerdeydik. Box'u açtığımızda bir tane eldiven geliyordu. Şu eldiveni takalım. Ana. Burada Papyrus ve Sans var. Ne oluyor lan? Oha. Öyle bir dönüyorlar ki. Sans, Sans aman tanrım. O bir insan. Sans diyor oradaki taş falan. Arkamızda taş vardı. Ha, Papyrus burada işte popüler falan olurum, insanı yakalarsam falan diye gidiyor. Sans da bize şey diyor, kardeşime takma, o çok heyecanlı. Öyle kafasına göre işte. Böyle biri geldi. Şaka yapalım. Bir Lauk yapalım. Launch herhalde. Hack diye bir şey var. You won diyor. İnşallah bu iyi sona bir şey yapmaz. Ama biri de biri geliyor ya. Pet diyelim. Ha, bize aslında bunu anlatıyordu. Kıpırdama falan diyordu burada. Tabii bu çıktığında kıpırdama falan diyordu. Tabii ilk oynayanlar falan kıpırdamaya aldırış etmez, hemen ölür falandı. Ölürdü yani. Ben ruhsuz iyi son, ruhsuz kötü son falan filan da yapmak istiyorum da kim yapacak o kadar şey ya? Ben kardan adam. Dünyaya gezmek istiyorum ama kocama falan benim bir parçamı falan alır mısın diyor. Biz de okey dedik, artık Snowman Pies var. Onu gezdiriyoruz şimdi. İyilik yapıyoruz işte. Yok, buraları fazla bilmiyorum. Neyse. Evet Sans'cığım.
Daha kıpırdayamadım bile. Ha, Papyrus'un yaptığı izlerden gitmemiz lazım ve şöyle bir şey var. Herhalde bu da bize elektrik çarptırmıyor. Mesela yanlış gittim. Evet ama neden böyle bir şey var acaba? Neyse geçtim. Niye üzülsün? Evet, bir dondurması var bunun. 15'miş. Tamam. Zaten her yerde. Ya. Bak şurada delik var. Bak gittikçe küçülüyor. Yes, yaptım. Yaptım. İnsan falan. Evet, zorlu bir parkur yapmış Sans. Ona bakıyoruz. Monster Kids bilmem falan. Fall, Monster, Cigars, Winter, Skeletons, Kids. Ha. Ya bilirsiniz bunu. Çengel bulmacayla bir şey var işte. Crossword diyor. Burada zaten diyor. Buradan seviliyoruz. Kısa videolar daha çok izleniyor biliyorum da. Kupayı da kazandık mana diye. Oha. Pet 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 pet. Pet atabiliyorum. Pants pants. Bir şey yapamadım ha. Başlayabiliyoruz. Başlayabiliyorsak. Şöyle. Şöyle işte şöyle yapalım. Ha, burada orada işaretlediği yerde bir şey varmış yani şurada. Switch suck now diyor. Ana. Jerry Ice Cap Steel diyelim.
Tüh. Jerry geç mi yapalım? Geç. Aa, kayboldu. Ha, buranın şeyini buldum. Ignore. Umursama falan da herhalde Ignore'da. Kompliment yapalım da. Ha, Jerry de geldi hemen. Ay nasıl geçeceğim ya? Stealth yaptım tekrardan. Canım azaldı. İtemlere baktığımda Spider Candy var, bunu yiyemem. Snow Pies da yemeyeceğim. But Pie. Nice cream. Nice cream yiyelim. Ya ben... Ya hadi başlasana oğlum. Kaçmak var ama kaçamayız. Öldüm. Öldüm. Ya ne olur. Heal diyelim. Hayır. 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 Evet öldük. Ya abi. Yapacağım bir şey yoktu ki. Full fail'li bir video. Nasıl? Abi. Allah'tan bu çıktı ya. Bu sıkıntı değil. Sıkıntı değil dedim hemen. Bu bittiğinde kötü sonda yapmaya çalışacağım ama bayağı zor ha.
Bu neydi şimdi? Don't may all around. <coughs> Arkadaşlar bakın. Bunu kimse bilmiyordur ama. Arkadaşlar bakın orada kalp oluyor. Bakın şimdi. Sonunda kalp oluyor. Ya abi. İkisini de roll around yaptım. Evet diyelim. Heh, tamam. Bizi bağışladılar. Bizi köpek olarak sanıyorlar. Bunu önceden ben bu oyunu bayağı bitirdim. Makarna falan yedim mi diyor. Orada hani seyirde makarna vardı ya. Ben de yedim dedim ama yemedim. Ne haber kanka? Burada Papyrus'a benzer bir bulmaca yapmış. Yani kendisine benzer bir bulmaca yapmış, onu söylüyor. Oyuna özetleyebilirim yani. Böyle miydi? Bak vallahi hatırlamıyorum şu an. Fazla hatırlamıyorum. Ve böyle. Abi sen de böyle. Ha, bir tane daha bulmaca yapmışlar. Papyrus'un yanında bir tane makine var. Acaba o kim? O ne? İlerleyen bölüm 3'te veya bölüm 4'te görürsünüz.
Papyrus ne boş yaptın ya. Papyrus'un kaçışa bakın. Buradan da gidiyorum. Aa, normalde de geçebiliyormuşuz oradan. Burada yine save alıyoruz. Ben az kaldı zaten. Şeye gidene kadar oynayacağım. City'ye. Hem Manchester City'ye. Ya da yok ya. Buraları falan hep geçiyoruz. Burada şu kankamla bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Video uzun olduğu için izlemek istemiyorsanız mesela çok az 5 dakikanızı veya 4 dakikanızı ayırın. Sonra bir daha izleyin. Bence haydi görüşürüz.